Şimdi soğanla domatesleri ekledik, karıştırıyoruz. Salçamızı da ortasına ekliyoruz. Bununla da beraber kavuracağız. Yaklaşık 1 kilo kadar dana kuşbaşı, onu da ekledik. Onu da güzelce kavrulmasını sağlıyoruz. Yarım litre kadar et suyumuzu da koyduk. Şimdi baharatını şimdi atmayacağız, sonra atacağız baharatı. Bunu böyle beraber hermelenene kadar kavuracağız. Pişireceğiz daha doğrusu.
Bir çay kaşığı karabiber, tuz ve pul biber ekliyoruz. Bir kere karıştırdıktan sonra da ağzı açık bir şekilde biraz suyu çıksın, buharlaşsın. Yaklaşık bir 15 dakika ağzı açık kaynayacak.
Toplamda 200 puana ihtiyacınız var. 20 saniye süren var. Çok basit 5 tane soru soracağım. Mümkünse aklınıza gelen.